Selamlar, nasılsın? Umarım iyisindir. Şu an video çekmek istedi canım ve neden olmasın dedim. Açtım kamerayı. <laughs> Şimdi bugün neler yaptım? Biraz durum güncellemesi vesaire onun için. Şimdi sabah öncelikle AYT denemesine gittim ve AYT denemesine gitmeden önce bir şey yapamadım. Çünkü o kadar çok yorulmuşum ki dün. Öyle bir uyumuşum ki anlatamam <laughs> yani size. Bayılmışım, uyumamışım. Alarmlarımın hepsini kapamışım. Kapadığım kısımlar bende yok tabii ki de. Yani annem zorla uyandırdı. Normalde en ufak sese bile uyanan bir insanım. O alarmları nasıl kapadım falan nasıl hatırlamıyorum bilmiyorum. Yani çok yorulmuşum herhalde. Yani dün de aşırı bir şey yapmamıştım ama bilmiyorum, neyse. Ya yorulduk gerçekten yani. Ben yoruldum yani. Neyse. Genel olarak yani sadece dün için demiyorum. Bu denemeye gitmeden önce şey yapmıştım. Birazcık erken gitmiştim kuruma. AYT biyoloji tekrar yapmıştım. Denemeye gittim, geldim, dinlendim. Sonra bu AYT denemesinde yapamadıklarımı falan baktım ettim. Derken AYT matematik denemesi çözdüm. Bilgi sarmal 4. denemesini çözdüm. Son onda yapamadıklarım edemediklerim derken AYT matematikte eksik olduğum ve iyi olmadığımı düşündüğüm yerlerden soru çözümü dinledim. Bir şeyler izledim falan karışık. Yani ne geldiyse izle yani. Öyle o tarz bir şey yapıp öyle bir şeyler izledim. Sonrasında zaten saatlerimiz şu an oldu. Öyle. Birazcık fazla oldu molalarım ama yapacak bir şey yok. Şu ana kadar 7 saat oldu. Daha fazla olur muydu? Kesinlikle olurdu. Bir 2 saat daha bırakıp 9'a tamamlayıp günü kapatmak istiyorum. Yarın da denemem var. TYT var. Ve yarın erken uyanmak istiyorum yani. Umarım uyanabilirim. Şimdi şundan deneme çözmek istiyorum. Şu 12'yi ufak bir tekrar etmek istiyorum. Ve analizini yapmadığım AYT denemelerim var. Onlara bakmak istiyorum. Bir de oho <laughs> yani bakalım 2 saatte hangisini yapacağım. Şu Doktor Biyoloji'nin map tekrarları var. Onları şey yapacağım, izleyeceğim. Bunu yeni atmış. Şunda bir yere kadar gelmiştim. Bunu dinleyeceğim daha. Sonra nükleik asitler falan var. Onu dinleyeceğim. O şekilde bitkiyi dinlemiştim zaten. Öyle. Yapmam gereken çok şey var. Gerçekten umarım yetişir. Bir yerden sonra da artık benim enerjim kalmıyor ve kaliteli şeyleri de yani ne bileyim öyle kötü haldeyken çözüp boşa da harcamak istemiyorum açıkçası. Yani öyle işte ya. Havalar da soğuk değil mi? Bakın Haziran'dayız. Ben dün çok üşüdüm. <laughs> Bilmiyorum, çok garip yani. Haziran'da dondum yani dün gece. O şekilde.
Umarım sizin çalışmalarınız iyi gidiyordur. Ben müzik açacaktım arkaya. Bak onu unuttum. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu videoda artık sessiz olsun. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Tamam mı? Bay bay. Görüşürüz.